Sayın Meclis, Sayın AK Parti İlçe Başkan Yardımcımız, CHP Gençlik Kolları Başkanı ve Yönetimi, Kadın Kollarımız ve Yönetimi, kıymetli çalışma arkadaşlarım, herkesi saygıyla selamlıyorum. Çoğunluğumuz vardır. Meclis oturumunu açıyorum. Gündemimizin birinci maddesi birimlerden gelen önergeler. Bir nolu önerge lütfen.
Belediye Meclisi'ne. Kardeş belediyemiz Bulgaristan Kırcaali Kirkova Belediyesi'nin 25.12.2024, 27.12.2024 tarihleri arasında düzenleyeceği anma töreni ve mevlitlere ilişkin davetiye belediyemize ulaşmış olup söz konusu tarihler arasında gerçekleştirilecek ziyaretlere gidiş dönüş, ulaşım ve konaklama giderlerini kendi bütçelerinden karşılanmak suretiyle Belediye Başkanımız Ünal Işık ile birlikte katılım sağlayacak meclis üyelerimizin belediye meclisimizce belirlenmesi ve katılımcıların 25.12.2024, 27.12.2024 tarihleri arasında görevli izni sayılmaları hususunda Sayın Meclisimizce karar alınmasını saygılarımla arz ederim.
Teşekkür ederim. Söz almak isteyen var mı önerge hakkında? Cemal Bey buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Yönetimi, Gençlik Kolları Başkanım, AK Parti İlçe Başkan Yardımcım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Başkanım, bu geziye Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Ramazan Özkan, Volkan Özçolak, Metin Güvenç, Mehmet Topsakal, Hülya Sert, Hasan Şakar, Neriman Balcı Türkeri ve Hediye Kaya'yı öneriyoruz. Bunun dışında yine kendi pasaportlarını kullanabilecek meclis üyelerimiz var başkanım aramızda. Onlar da geziye katılacaklar ama pasaport ihtiyacı olmayacak mecliste ama isimleri okumak istiyorum. Yusuf Ziya Peker, Onurcan Çamdereli, Kemal Demircan geziye katılacaklardır başkanım. Saygıyla.
Teşekkür ederim. Hüseyin Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis, partilerimizin değerli ilçe başkan yardımcıları ve siyasi partilerimizin yine yöneticilerine öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bu akşam alacağımız kararların da ilçemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bizim de Cumhur İttifakı olarak buraya Selahattin Şahin, Mehmet Sait Sert, Didem Baysal, Rüştü Menekşe, Davut Dinçel öneriyoruz.
Teşekkür ederim. İsimleri not edebildik. İsmini saydığımız arkadaşların yurt dışı Bulgaristan gezisine katılımını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Gündemimizin ikinci maddesi komisyonlardan gelen raporlar. Bir nolu rapor okutacağım ama okutmadan önce Bir iki şey söylemek istiyorum. <clears throat> Başladığımız günden beri kararlarımızın çok önemli bir kısmı oy birliğiyle geçiyor. Bugün önümüze gelen bir raporda oy çokluğuyla gelen bir raporumuz var. Ben Sayın Meclise bu raporu bir kez daha komisyonlarımıza gönderip komisyonlarda tekrardan arkadaşlarımın inceleyip varsa kafalarında bir tereddüt lütfen benimle temasa geçerek ya da bürokrat arkadaşlarımızla, çok kıymetli çalışma arkadaşlarımızın hepsi burada. Bu arkadaşlarımızla temasa geçerek bütün tereddütlerin kafadan silinerek oy birliğiyle geçmesi temennimi ileterek kararı meclise bırakıyorum. Rapor hakkında söz almak isteyen var mı?
Öncelikle raporun okunmasını talep ediyoruz.
Tabii ki okutacağız. Sonrasında da kararınızı alacağız. Buyurun. Bir nolu rapor.
Bayındırlık ve İmar Komisyon Raporu. Meclisimizin 01.10.2024 tarihli toplantısında Bayındırlık ve İmar, Hukuk ile Çevre Komisyonlarımıza havale edilen Başkanlık önergesinde Planlı Alanlar İmar Yönetmeliği'nin konut alanı başlıklı 19 Taksim F maddesinde ilgili idare meclisince yol boyu ticaret olarak teşekkül ettiği karar altına alınan konut alanlarında bulunan parsellerle ilgili maddede belirtilen ticari kullanımların yapılabileceği belirtilmiştir. Gaziemir ilçesi Aktepe Mahallesi'nde Şehit Süleyman Ergin ile Altan Aydın caddeleri üzerinde yol boyunca mevcut teşekkül olarak ticaret fonksiyonunun yer aldığı tespit edilmiştir. Gaziemir ilçesi Aktepe Mahallesi Şehit Süleyman Ergin ile Altan Aydın caddelerinde 1/1000 ölçekli uygulama imar planındaki kullanım kararı konut alanı olarak belirlenmiş olan bölümlerin yol boyu ticaret olarak teşekkül ettiği hususunun Sayın Meclisçe incelenerek karara bağlanmasını arz ederim denilmektedir. Bayındırlık ve İmar Komisyonu'nun 05.12.2024 tarihli toplantısında konu incelenmiş olup Gaziemir ilçesi Aktepe Mahallesi Şehit Süleyman Ergin ile Altan Aydın caddelerinde 1/1000 ölçekli uygulama imar planındaki kullanım kararı konut alanı olarak belirlenmiş olan bölümlerin yol boyu ticaret olarak teşekkül ettiği hususuna oy çokluğu ile karar verilmiştir. Sayın Meclis'in onayına sunulur.
Teşekkür ederim. Rapor hakkında söz almak isteyen Cemal Bey buyurun.
Başkanım, raporun geldiği komisyonlara tekrar havalesini talep ediyoruz.
Teşekkür ederim Hüseyin Bey.
Uygundur başkanım.
Selahattin Bey. Teşekkür ediyorum. İki nolu rapor lütfen.
Plan ve Bütçe Komisyon Raporu. Meclisimizin 02.12.2024 tarihli toplantısında
Başkanım, çok özür dilerim. Oylama yapmamız gerekir mi acaba raporun?
Çok özür dilerim. Bir nolu raporun Bayındırlık ve İmar, Hukuk ve Çevre Komisyonlarına tekrar iadesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kusura bakmayın. Hediye Hanım buyurun.
Plan ve Bütçe Komisyon Raporu. Meclisimizin 02.12.2024 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen başkanlık önergesinde müdürlüğümüzce 2025 yılına ait evsel katı atık ücret tarife cetveli düzenlenmiş, 01.10.2024 tarihli belediye meclisimizce de karara bağlanmıştır. Ancak İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bütün ilçe belediyelerinin tarife cetvellerinde abone tipi konut olanların ücreti 90 TL'ye sabitlenecek kararı alması neticesinde müdürlüğümüzce 2025 evsel katı atık tarife cetveli bu talebe göre güncellenmiştir. Hazırlanan hesaplama tabloları yazımız ekinde yer almaktadır. 2025 yılı için uygulanması planlanan evsel katı atık tarife cetvelinin belediye meclisimizce yeniden karara bağlanması hususunda gereğini arz ederim denilmektedir. Plan ve Bütçe Komisyonu'nun 04.12.2024 tarihli toplantısında konu incelenmiş olup İzmir Büyükşehir Belediyesi'nce bütün ilçe belediyelerinin tarife cetvellerinde abone tipi konut olanların ücreti 90 TL'ye sabitleme kararı alındığından belediyemizce 2025 yılı için uygulanması planlanan ekte yer alan evsel katı atık tarife cetvelinin güncellenmesinin oy birliğiyle kabulüne karar verilmiştir. Sayın Meclis'in onayına sunulur.
Çok teşekkür ederim. Rapor hakkında söz almak isteyen Cemal Bey buyurun.
Başkanım, raporun komisyonlardan geldiği şekilde oylanmasını talep ederiz.
Teşekkür ederim Hüseyin Bey. Buyurun.
Sayın Başkan, bu konuyla ilgili daha önce de toplantılarımızda bu İZSU gelirleriyle ilgili bir şeyler söylemiştik. Bu gelirlerimizi de iyi takip edelim ve her ay düzenli olarak akışı için neler yapılabilir buna bakalım demiştik. Tabii biz komisyon görüşmelerinde buna oy birliği verdik zaten. Orada bir sıkıntı yok. Su faturalarının altına baktığımızda da şöyle yaklaşık 2 lira veya 1 lira 80 kuruş gibi bir artış var. Yani 88 lira zaten standart olarak kat atık bedeli diye yazıyor. Ama İzmir'de şöyle ilçemize baktığımızda şöyle bir hesaba varmaya çalıştım. Nüfusumuz 147 bin civarı. İşte ortalama haneye 5 kişi yaşadığını düşündüğümüzde de 31-35 bin haneye yakın bir rakam çıkıyor. Şimdi tabii bunu bedel olarak baktığınızda 3 milyon 150 bin lira ortalamasıyla bir gelirimiz çıkıyor ortalama. Ha bu 3 milyon olur, 2 milyon 900 olur veya 3 milyon 300 de olabilir. Ben çünkü 5 kişi hesapladım burada. Diğer taraftan bir de aynı şekilde tabii su faturalarındaki bu katı atık bedelinin yanında ÇTV'ler de vardı biliyorsunuz. Onlar da ortalama 42 lira falan çıkıyor. Yani şöyle baktığınızda aylık Büyükşehir Belediyesi'nden bize yapacağımız tahsilat 4,5 milyonla 4 milyon 750 bin lira arası falan çıkıyor. Benim sizlerden ricam, bürokrat arkadaşlarımızdan ricam, bu geliri gerçekten Büyükşehir'den bize akmasını sağlayalım ki, biliyorsunuz maddi durumlarımız ortada. Elimizden geldiği kadar burada hani nereden neyi kazanabiliriz diyoruz. Eğer bu konuda siz de bir destek olursanız gelirlerde iyi olur diye düşünüyorum. Evet, bu gündemdeki maddenin de oylanmasını talep ediyoruz.
Teşekkür ederim Selahattin Bey.
Evet, oylansın efendim.
Teşekkür ederim. Hüseyin Bey, içiniz rahat olsun. Kıymetli arkadaşlarım, bu parayı biz hangi gün tahsil edeceğimizin hesabını bile yapıyoruz ve istediğimiz günde de paramız gerçekten adımıza tahakkuk eden para arkadaşlarımın kontrolünde kasamıza giriyor. Bilmenizi isterim. Uyarınız için de teşekkür ederim. Raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sonraki rapor lütfen.
Bayındırlık ve İmar Komisyon Raporu. Meclisimizin 02.12.2024 tarihli toplantısında Bayındırlık ve İmar, Hukuk ile Plan ve Bütçe Komisyonlarımıza havale edilen başkanlık önergesinde mülkiyeti belediyemize ait tüm taşınmazlarda Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından kurumu olan borçlarımızdan dolayı konulmuş haciz şerhleri vardır. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun geçici 41. maddesinde yer alan Büyükşehir Belediyeleri, belediyeler, il özel idareleri ve bunlara ait tüzel kişilerin veya bunlara bağlı müstakil bütçeli ve kamu tüzel kişiliğine haiz kuruluşların Sosyal Güvenlik Kurumu'na ait olan ve kuruma bağlı tahsil dairelerince 6183 sayılı kanun kapsamında takip edilen borçları ile kira ve ecimisil borçlarına karşılık mülkiyeti bu idarelere ait ve üzerinde herhangi bir takliyat bulunmayan taşınmazlardan kurum tarafından uygun görülenler kurumun görevlendireceği 3 temsilci ile taşınmazın bulunduğu yerdeki defterdarlık tarafından görevlendirilecek 2 temsilciden oluşan komisyon tarafından ve gerektiğinde bilirkişi mütalası alınmak suretiyle takdir edilecek değeri üzerinden borçlu kurumun da uygun görüşü alınarak kurum bütçesinin gelir ve gider hesaplarıyla ilişkilendirilmeksizin kurumca satın alınabilir denilmektedir. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18 Taksim E maddesine göre belediyemiz mülkiyetinde olan Gaziemir ilçesi Tapu'nun Yeşil Mahallesi 167 A'da 64 parselde kayıtlı 18 girişi 2 nolu bağımsız bölümün 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun geçici 41. maddesi hükmüne istinaden devlete ait olan borçlarımıza karşılık devirle ilgili iş ve işlemleri yürütmek üzere belediye encümenine yetki verilmesi hususunda konunun meclis sayın heyetince görüşülerek karara bağlanmasını arz ederim denilmektedir. Bayındırlık ve İmar Komisyonu'nun 03.12.2024 tarihli toplantısında konu incelenmiş olup İzmirli Gaziemir ilçesi Tapu'nun Yeşil Mahallesi 167 A'da 64 parselde kayıtlı 18 giriş 2 nolu bağımsız bölümün devlete ait borçlarına karşılık devirle ilgili iş ve işlemleri yürütmek üzere belediye encümenine yetki verilmesi hususunun oy birliğiyle kabulüne karar verilmiştir. Sayın Meclis'in onayına sunulur.
Teşekkür ederim. Rapor hakkında söz almak isteyen Cemal Bey buyurun.
Başkanım, raporun komisyonlardan geldiği şekilde oylanmasını talep ederiz.
Teşekkür ederim Hüseyin Bey.
Uygundur başkanım.
Teşekkür ederim Selahattin Bey.
Uygundur efendim.
Teşekkür ederim. 3 nolu raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
Gündemimizin üçüncü maddesi meclisimize katılamayan meclis üyelerimizin mazeretlerinin oylanmasıydı ama hiç eksiğimiz yok, ne mutlu bize. Bu mecliste de hepimiz bir aradayız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki maddemiz meclis gün ve saatinin belirlenmesi bir sonraki. Cemal Bey buyurun.
Başkanım, bir sonraki meclisimiz 2 Ocak Perşembe saat 18, yıl 2025.
Çok teşekkür ederim. Hüseyin Bey uygun mudur? Selahattin Bey uygun mudur?
Uygundur efendim.
Evet. Klasik bir espridir, seneye görüşmek üzere deniyor ama evet, önümüzde yeni bir yıl var. Zorlu geçen günlerin geride kalmasını ilçemiz, ilimiz, ülkemiz ve dünyamız için, tüm insanlık ve tüm canlılar için geride kalmasını diliyorum. Meclis üyelerimize, partililerimize, parti yöneticilerimize, genç arkadaşlarımıza ve çalışma arkadaşlarımıza, çok kıymetli çalışma arkadaşlarımıza da hayırlı ve yeni bir, güzel bir yeni yılın gelmesini dileyerek oturumumuzu kapatıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Verir misiniz başkanım önce? Başkanım, Büyükşehir Meclisi'ne yetişsin diye hemen yazdırdım bu kararı da.
Tamam.
Asansör.
İyi. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun.
Katıldı ekrana.